Merhaba değerli meslektaşlarım. Bu videomuzda NotebookLM'e yeni eklenmiş olan bir özelliği inceleyeceğiz. Videolu özetlerimize Google'ın görüntü üretme aracı olan Nano Banana'dan destek geldi. Görüldüğü üzere burada bir yazıyla da bunu görüyoruz. Nano Banana artık videolu özetlerde yeni stilleri inceleyin diyor. Hemen video özet bölümüne gelelim. Araç seçeneklerinde artık görsel stilini seçebilirsiniz. E, isterseniz yapay zekaya bırakabilirsiniz. Yapay zeka otomatik olarak seçecektir. Klasik bir görsel stil oluşturmak isterseniz klasiği seçebilirsiniz. Bakın burada çeşitli stiller var. Beyaz tahta, sulu boya, retro baskı, miras, kağıt işi ve anime. Bendeki kaynak Fatih Sultan Mehmet'le ilgili olduğu için burada görsel stilini miras olarak belirledim. Sonuçta harika görsellerden oluşan bir videolu özet oluşturdu. Şimdi gelin özetimizin bir parçasını inceleyelim.
Menemenin canı ciğeri olan iki temel malzeme ortalıkta yok. İşte bu da bizi en kilit soruya getiriyor. Madem sarayda yoktu, peki bu domatesle biber neredeydi yahu? Cevap, saray mutfağından çok ama çok uzakta. Haydi bakalım. Şimdi saraydan ayrılıp rotamızı binlerce kilometre öteye, okyanusun diğer tarafına çeviriyoruz. Çünkü bütün sır işte orada gizli. İşte şimdi ekrandaki bu zaman çizelgesi bizim define haritamız gibi. Bütün gizemi bu çözecek.
Burada kaynağa dayalı bir şekilde oluşturulan görselleri görüyoruz. Gayet etkileyici görseller oluşturulmuş. Videolu özetimizin ilerleyen bölümlerinde de harika görseller oluşturulduğunu görüyoruz.
Cevap kocaman bir hayır, yiyemezdi. Çünkü onun yaşadığı dönemde bu topraklarda, hatta bütün Avrupa'da kimse domates diye bir şey bilmiyordu ki. Üstelik bu sadece domatesin hikayesi de değil. Amerika'nın keşfiyle hayatımıza giren o kadar çok şey var ki.
Evet saygıdeğer meslektaşlarım, videomuzu burada sonlandıralım. İlerleyen zamanlarda yapay zeka araçlarına gelen tüm güncellemeleri de sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.